Merhaba arkadaşlar, Ecrin'in Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar, geçen gün internette dolaşırken çok güzel ve sizin de evde kolaylıkla yapabileceğiniz bir el işi fikri gördüm. Ve size, size bunu, size bunu tanıtmaya karar verdim. Benim de çok hoşuma gitti gerçekten ve şimdi sizinle birlikte bunu yapacağız. Arkadaşlar, bu el işi fikrimin ismi karpuz yelpaze. Arkadaşlar, yapımı gerçekten çok basit. Yanınızda sadece A dört renkli A dört kağıtları, çubuk ve yapıştırıcı olması lazım. Gerçekten çok basit. Başlayalım. Arkadaşlar, şöyle bir kırmızı fon kartonumuz var. Ee, şöyle yeşil şeritlerimiz var arkadaşlar. Bunların boyu bir buçuk santim, eni bir buçuk santim. Boyu da e, kırmızı fon kartonunun boyunda. Sonra yine biz karpuz yapacağız. Karpuzun e, biliyorsunuz kırmızı ile yeşil arasında geçiş yerinde bir e, beyaz şerit var. Biz de onun için sekiz milimetrelik bir şerit kestik eni. Boyu da gene kırmızı fon kartonumuzun boyunda. Ve çubuklarımız var gene. Hem sade hem şey yaptık. Renkli çubuklar da kullanabilirsiniz. Yapıştırıcılarımız var. Şimdi bunu ikiye katlayarak yapacağız arkadaşlar. Ben ikiye katladım. Şimdi ortalarını ikiye keseceğiz. Daha büyük olmasını istiyorsanız arkadaşlar yelpazenizin e, bir, bir fon kartonunu ikiye bölmek yerine iki tane fon kartonu da kullanabilirsiniz. Ama ben daha önce sizin için denemiştim ve bunun tam olduğunu düşünüyorum. İkiye kestik. Şimdi bir tanesini kenara alıyoruz. Bununla devam edeceğiz. Arkadaşlar, şu gördüğünüz uzun kenarlarına ilk olarak yeşil şeritlerimizi yapıştırıyoruz. Arkadaşlar, bu fikir e, gerçekten hoşuma gitmişti dediğim gibi. Yapmak istiyordum bayağıdır. Hem yaz aylarında da çok işinize yarar. Hem arkadaşlarınıza da gösterebilirsiniz. Hem yaz aylarında çantanızda kolaylıkla taşıyabileceğiniz, serinlemek için kullanabileceğiniz güzel bir yelpaze olacak. Yani çok farklı. Yapıştıralım. Kaydı birazcık. Şurayı da yapıştıralım. Tam yapışsın. Evet, evet arkadaşlar, buraya yeşilimizi yapıştırdık. Buraya da yapıştıralım. İki tarafa karşılıklı olacak. Hemen alalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu beyaz şeritlerimizi hemen yeşillerin önüne şuraya ve şuraya yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben iki tarafına da beyazları ve yeşilleri yapıştırdım. Bu şekilde oldu. Şimdi çekirdeklerini çizeceğiz. Ben e, kalın tahta kalem kullanacağım. Siyah tahta kalemi. Şöyle bir örüntü şeklinde. Ses çok güzel. Şöyle minik minik çekirdekler yapıyoruz. Minik dediğimde kocaman maşallah adamı boğacak kadar. Şimdi diğer tarafa da yapalım. Arkadaşlar buraya kadar yapmayacağım. Çünkü bunu katladığımızda e, orada bir boşluk kalsın diye. Siz birazcık daha devam ettirebilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar siz e, değişik meyveler de yapabilirsiniz. Mesela benim aklıma kavun geldi. Bunun sarısını yapıp sadece şurasını sarı yapıp kavunu da yapabilirsiniz. İki tane farklı yelpazeniz olmuş olur. İkisini yaparsanız. Ve dediğim gibi sizin hayal gücünüze kalmış ve umarım yapmayı denersiniz arkadaşlar. Umarım e, zaten evde eğlenirsiniz böyle şeyler yaparken. Çünkü beni eğlendiriyor, yani beni rahatlatıyor. Çok hoşuma da gidiyor el işi yapmak. Ve böyle el işiler, el işiler, el işi fikirleri deneyip ve güzelleri size göstermek de çok hoşuma gidiyor. Size fikirler vermek de çok hoşuma gidiyor. Evet, bence bu kadar çekirdek yeterli. Kalemimizi koyalım. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde zikzak yapmaya başlayacağız. Şunu boyunu ölçeceğim ilk olarak. Şuradan hemen kalemimle minik bir nokta koyacağım. Minik bir çizgi koydum. Ve şu şekilde zikzak yapacağım. Zikzak nasıl yapıldığını bilmeyenler için gösteriyorum hemen. Şurası yapışmamış. Yapıştırıcı alabilir miyim? Şuradan. Hı. Evet. Devam edelim. Buradan bastırıyoruz arkadaşlar. Sonra ters çeviriyoruz. Aynı yeri, bu aynı şeyi bu tarafa da yapıp buraya doğru katlıyoruz. Sonra bastırıyoruz. Ters çeviriyoruz. Buraya getiriyoruz. Katlıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir örüntü şeklinde en uca gelene kadar yapıyoruz. Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, zikzaklarımız bitti. Ben iki kağıdımı da zikzak, zikzak yaptım şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunları ikiye katlayacağız. Bunu aldık, ikiye katladık şu şekilde. Daha önceden yapmıştım. Şimdi şu gördüğünüz kısımlarını birbirine yapıştıracağız. Sonra yapalım. İlk önce bunu da katlamasını göstereyim arkadaşlar. Şöyle geliyoruz, ucuca getiriyoruz. Sonra parmağımızı içeri sokuyoruz ve düzleştiriyoruz. Kağıt birazcık kalın olduğu için zor oldu. Parmağımızla bastırıyoruz iyice. Evet arkadaşlar, bunu da katladık, şu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar bu ikisini şöyle bir çiçek deseni oluşturacak şekilde iple bağlayacağız. Şunu da keselim. Makasımız. Eşyalar hep kaçıyor arkadaşlar. Koyalım. Arkadaşlar kırmızı ipiniz varsa daha iyi olur eğer karpuz yapacaksanız. Yani yoksa da beyaz ip kullanın. Yani gözükmemesi daha iyi olur. Böyle parmağımızla tutuyoruz ki genişlemesin diye. Şunu birazcık zor oldu. Evet. Hemen sağlam olması için şuradan bir kez daha bağlayacağım. Arkadaşlar çok sıkmayın. İpiniz inceyse kopabilir. Yani uğraştırmasın. Evet, bu kadar yeter. Şimdi keselim. Artık şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bunları birbirine yapıştıracağız. Uhumuzu alalım. İlk olarak aynı kağıdı birbirine yapıştıracağız. Şu şekilde. Yapıştırıcımızı sürelim. Arkadaşlar yapıştırıcınız çok güçlü değilse zımba da kullanabilirsiniz. Bastırıyoruz. Şöyle. Evet, birbirine yapıştı. Şimdi şu kısmını da birbirine yapıştırıyoruz. Arkadaşlar aman dikkat. Buralarını ve burasını yapıştıracağız. Bir kısmı boş kalacak. Eğer orasını yaparsanız e, çubukları yapıştıracak yerimiz olmaz. O yüzden dikkat edin. Buraya da yapıştırıcı sürelim.
Ve yapıştırıyoruz. Bastırdık ve oldu. Son olarak ikisinin birleşim yerine sürüyoruz. Buraya sürdüm. Buraya da sürüyorum. Arkadaşlar çok tatlış oluyor. Yani yazın, özellikle yazın kullanabileceğiniz çok tatlış bir malzeme olacak bence. Burasını da yapıştırıyoruz. Ve böyle oldu arkadaşlar. Karpuzumuz. Çok tatlı oldu bence. Evet arkadaşlar, buralarını yapıştırmadık. Şimdi buralara çubuklarımızı yapıştıracağız. Şöyle iki tane çubuğum var. İlk önce kağıda süreyim. Şimdi çubuğumuzu yapıştırıyoruz. Ay yapışmadı. Tamam. Bunlar yapışmadı. Diğer çubuklarımı kullanacağım o zaman. Biri kırmızı. Şöyle sıkalım. Yapışmıyor. Arkadaş, evet arkadaşlar, ben çubuğumu yapıştırdım. İkisini de bolca sürmemiz gerekiyormuş. Hemen çubuğumuza da sürelim. Bol bol. Hemen diğeri kurumadan buna da sürelim. Evet, ikisini de böyle yapıyoruz ve iyice bastırıyoruz. Evet arkadaşlar, katlandığında böyle duracak. Böylece çantanızda kolaylıkla durabilecek ve açıyoruz. Evet arkadaşlar, karpuz yelpazemiz böyle oldu. Bitti. Bence gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Evet, işe yarıyor. <laughs> Bunu birisine hediye olarak da verebilirsiniz. Çok tatlı oldu. Umarım yapmayı denersiniz. Arkadaşlar, videoyu sona erdirmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.